Kerem de hiç destek olmuyor. Hep kardeşini koruyor.
Görüşüyorlar mı?
Görüşüyorlar herhalde, bilmiyorum. Kafasını gerçekten geçmişle bozmuş durumda.
Seni çok mu ihmal ediyor?
Hayır, ama başka yerde haklı, farkındayım. Hep bu meseleyi düşünüyor. Seval Hanım'ı da perişan ediyor. Of, bilmiyorum, her şey birbirine dolandı. Keşke hiç bulmasaydı babasını.
Kerem Bey.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Tabii. Geç.
Evden çıkmışsın.
Öyle oldu.
Hep bizden konuştuk, kusura bakma. Sen nasılsın? Onur Bey nasıl?
Biz iyiyiz. Görüyorsun evimiz cennet gibi.
Gerçekten çok güzel.
Bir de Onur'un kıskançlıkları olmasa.
Yapma. Hala mı?
Hala. Kimlerle iş yapıyorum, nerelere gidiyorum hepsini bilmek istiyor. Gülüyorum ben artık, ne yapayım?
<laughs> Huylu huyundan vazgeçmez arkadaşım.
Vazgeçmiyor.
Nereden buldun onları?
O gün Sezen'e bakmaya eve geldiğimde her şeyi öğrendim. Ama sana katil dediğim için üzgünüm. Yani hiçbir şey göründüğü kadar basit değilmiş.
Bunu söylemeye mi geldin?
Evet. Sana çok kötü davrandım.
Ben 30 yıldır cehennemdeyim zaten. Sen bilmişsin, bilmemişsin, ne önemi var ki? Ben annene karşı çok hatalıydım. Önce kaçtım, korktum. Sonra pişman oldum ama iş işten geçmişti.
Hiçbir mektubuma cevap vermedi.
Görmemiş ki hiçbirini.
Hepsi geri geldi. Ben her seferinde bir umutla gönderiyordum ama...
Bana neden anlatmadın?
Beni affet diye mi? Beni asıl affetmesi gereken kişi toprağın altında Kerem Bey. Hatta çoktan toprak oldu. Şimdi müsaadenle. İşim var.